Ben Violet Sorrengail. Bu benim hikayem. Babam, Asher Sorrengail, bir yazardı. Ben de onun gibi olacaktım. Kitaplar, kalemler, tarih. Ama annem, General Lilith Sorrengail, kaderimi farklı çizdi. Beni Basgiath Savaş Akademisi'nde, Ejderha Binicileri kıtasına zorla gönderdi. Fiziksel olarak zayıfım, kemiklerim kırılgan, kaslarım güçsüz. Ama zeka ve kararlılıkla hayatta kalmayı başardım. İki ejderhayla bağ kurdum, Tairn ve Andarna. Bu, tarihte bir ilk. Tairn, devasa ve kudretli, Andarna ise altın renkli, genç ama bilge. Onlarla birlikte yıldırımı çağırma ve zamanı durdurma yetenekleri kazandım. Basgiath'ta düşmanlarım çoktu. Özellikle Vaden Riorson, annemin idam ettirdiği bir isyancının oğlu. Başta düşmandık, sonra işler değişti. Savaşın ortasında, ihanetinin gölgesinde ve ölümün kıyısında kendi yolumu çizdim. Ben sadece bir binici değilim, ben bir devrimim.
Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver, KitMit'le.